Elmas kapmaca oyunumuzu oynuyoruz. Hadi Ömer Asaf, desteğe ihtiyacım var. Oğlum. Aha bak şu iki tane yıldızı kapmış, yakalayalım, vuralım, bak kaçıyor onu. Evet. Aferin Ömer Asaf'ın sayesinde ama beni de vurdular oğlum. Toparla elmasları. Ben seni koruyacağım, kaç.
Bizim salak burada duruyor.
Bizim arka, diğer arkadaş bilmiyor oğlum, onlar çok kalabalık grup. Seni vurabilirler.
Öldüm zaten.
Öldün mü? Bak ben ben geldim oğlum, hadi.
Baba de.
Sağdan gidelim Ömer Asaf. At şu oklarını şuna.
Dur.
Ha vur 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 vur. Çok iyisin be Ömer. Vur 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 vur.
Arkası vardı, onu öldürdüm.
Çok iyisin ya. Şu bak kaçıyor. Onlar onların onlar bir haklayalım. Hadi gel.
Dur, elmas çıktı onu.
Elmas mı çıkacak? Hadi alalım.
Hadi öleyim baba.
Canın biraz dolsun oğlum, senin canın az şu an.
Ee,
Oo çok iyi patlattım ben.
gelin gelin.
Geliyorum. Saklanalım mı artık? yedi tane elmas aldım ben.
Saklanın.
Beni uzaktan senin koruman lazım oğlum. Evet düşmanlar geliyor. Son on saniye, dokuz saniye, sekiz saniye, yedi saniye, altı saniye, beş, dört, üç, iki, bir ve ilk maçı kazandık.
Dayanın. Öldüm. Bir şimdi. Ya da şunu.